Tık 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 mı yapıyorsun? Bam! Tık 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 tık. Tık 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 yapıyormuş. At.
Aka.
Akka. Bak bu da çuf çuf yapıyor. Çuf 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 çuf. Bam.
Bir türlü konsantre olamadı.
<laughs> Ama anlatıyordu, sohbet ediyorduk.
Aka.
Akka, cici yap Akka'ya o zaman.
D.
Cici, evet.
K.
Tamam, sen asıl bombayı bilmiyorsun ama.
Akka'nın kolları var.
Atı.
Oğlum al, Akka su içecekmiş.
Ama.
Su içecekmiş Akka.
Evet, hadi içir.
Tamam, içir suyunu. Ama ağzı burada. Bak ağzı burada. Hadi in, in öyle içir.
O bilir.
Hah, evet.
Bilir bilir o.
E.
Hadi in öyle içir.
Anu.
Hangisi içir?
Trende buradaki fil de içsin mi su? Hadi fil de su içsin.
Ama.
<laughs> Ona şaşırdı şimdi, o yüzden Allah.
<laughs> Aferin.
<laughs>